Steam bahar indirimlerinden sonra bayağıdır beklenen ve bir türlü gelemeyen Epic Games bahar indirimleri geldi. Ben de sizlere kolaylık sağlaması adına yüz sekiz tane indirime girmiş alınabilir oyunları listeledim. Listeye her indirim döneminin göz bebeği olan Witcher üç ile başlayalım. Tüm D L C'lerin olduğu paket yüz altmış beş T L. iki bin on beş yılında çıkan bu oyun R P G sevenlerin bir numaralı gözdesi. Doom serisi indirimde. doksanlı yıllarda çıkan ve F P S türünün başlamasına olanak sağlayan oyunlar elli beş T L. iki bin dört yılında çıkan serinin ilk oyunlarından daha karanlık ve korkutucu bir atmosfere sahip Doom üç otuz beş T L. bin dokuz yüz doksan yedi yılında çıkan Doom altmış dört de indirimde. Dilerseniz ona da göz atabilirsiniz. Peki kardeşim bu oyunların daha moderni yok mu derseniz günümüzde çıkan vurdulu kırdılı Doom Eternal iki yüz seksen beş T L. Benim şiddetle tavsiye ettiğim lise zamanlarımda doya doya otobüslerde vakit öldürmemi sağlayan Vampire Survivors indirimde. Oyun iki bin yirmi bir yılında indie bir yapımcı olan Pockle tarafından geliştirildi. Peki derseniz bu oyunda ne yapıyoruz? Oyun en basit mantığıyla size gönderilen bir sürü düşmanı öldürmekten ibaret. Fakat tabii ki de bu oyun süreniz boyunca aynı kalmıyor. Oyunda saatler geçirdikçe oynanışınız bir hayli çeşitleniyor. Ubisoft'un efsane serisi Prince of Persia'nın bazı oyunları da indirime girmiş. İlk oyun ve üçüncü oyun Two Thrones kırk dokuz T L, serinin ilerleyen süreçte çıkan oyunlarından Forgotten Sands ve Prince of Persia kırk dokuz T L. Çıkışı hayli dertli ve bug'lı olsa da günümüzde bug'larından arınmış olmasıyla bir hayli sevebileceğiniz Cyberpunk iki bin yetmiş yedi indirimde. Fiyatı da üç yüz doksan dokuz T L. Hikayeyi birazcık daha uzatan eklentisi Phantom Liberty üç yüz yetmiş dört T L. İkisinin satıldığı bundle paketi satın almak isterseniz de yedi yüz elli sekiz T L'ye bu bundle'ı satın alabiliyorsunuz. Harry Potter sevenlerin tek kaliteli adresi olan Hogwarts Legacy indirimde. Harry Potter evrenini seviyorsanız, bu dünyayı bir de oyun içinde deneyim etmek isterseniz bu oyun tek adresiniz. iki bin yirmi üç yılında sıra tabanlı R P G türünü canlandırmayı başaran Baldur's Gate üçün ilk iki oyunda indirimde. Türkçe dil desteğiyle Disco Elysium indirimde. Fiyatı da yüz kırk üç T L. Frostpunk popüler bir şehir kurma ve hayatta kalma oyunu. Serinin ikinci oyunu ise yakın zamanda çıktı. İlk oyunun otuz yıl sonrasında yirminci yüzyılın başında geçen oyunda küresel bir kış felaketini yönetmeye çalışıyorsunuz. Fiyatı da dört yüz otuz yedi T L. He derseniz bu nasıl fiyat kardeşim, bu ne kadar pahalı, ne kadar tuzlu bir fiyatmış. Serinin ilk oyunu çok ama çok makul bir fiyatta. yedi T L'ye oyunu kütüphanenize ekleyebiliyorsunuz. Futbol denince maalesef aklımıza tek gelen oyun olan FIFA indirimde. F C yirmi beş yüzde yetmiş indirimle yedi yüz yetmiş dokuz T L. F P S türünün bilindik markası Battlefield serisi de indirimde. İndirime giren oyunlar şöyle. Birinci Dünya Savaşı zamanında geçen Battlefield bir yetmiş beş T L, iki bin yirmi yılında çıkan kurgusal bir hikayeye sahip Battlefield dört yetmiş beş T L, Battlefield beş yirmi dört, Battlefield iki bin kırk iki ise kırk yedi T L. Ubisoft'un bir diğer bilinen efsanevi oyun serisi, yani Allah'ın cezası mı deriz, Allah'ın belası mı deriz, yoksa çok sever misiniz bilmiyorum ama Assassin's Creed'lerde indirimde. Altair'in hikayesini deneyim ettiğimiz ilk oyun, İtalya'da Ezio'nun hikayesini deneyim ettiğimiz ikinci oyun indirimde. Bu iki iki oyuna bakabilirsiniz. Bizleri Amerika'ya, New York ve Boston şehirlerine götüren ve Haytham Kenway gibi çok iyi ve güçlü bir kötü adama sahip olan üçüncü oyun iki yüz kırk dokuz T L. Bizleri Fransız devrimine götüren yüz seksen yedi T L. Seriyi farklı yöne götüren Origins iki yüz yirmi dört, Odyssey iki yüz doksan dokuz T L. Bizleri Vikinglerin çağını götüren ve Eivor'un hikayesini deneyim ettiğimiz Valhalla üç yüz yetmiş dört, Bağdat'a götüren Mirage ise dört yüz kırk dokuz T L. Bir de Ubisoft zamanında hatırlarsanız platform oyunları yapmıştı, e, Assassin's Creed'ler için Chronicles diye. Bunlar da indirimde, fiyatları da yetmiş dört T L. Günümüzde Star Wars oyunlarının sayısı bir hayli azaldı ve kaliteleri de çok da iyi değil. Eğer bir Star Wars hayranıysanız ve kaliteli bir Star Wars oyunu arıyorsanız E A'in ellerinden çıkmış Jedi Fallen Order tam size göre. Padawan Cal Kestis'in hikayesini deneyim ettiğimiz Metroidvania oyun tarzıyla sizi içine çekebilir. Kelleci Enis gibi diyarla hükmetmek isterseniz, sıfırdan bir çapulcuyken tüm Calradia'ya gücünüzü gösterip bir imparatorluk kurmak isterseniz Bannerlord yüzde kırk indirimiyle üç yüz yirmi dokuz T L. Red Dead Redemption ikinin sonrasında olan olayları anlatan ilk oyun indirimde. İkinci oyundan da tanıdığımız John Marston hikayesini deneyim ettiğimiz oyunun fiyatı bin dört yüz T L. PlayStation oyunlarının çoğu da indirime girmiş bulunmakta. İndirime giren oyunlar şu şekilde. Insomniac Games'in Spider-Man oyunları indirimde. Benim için en iyi süper kahraman oyunu olan Marvel Spider-Man'i şiddetle tavsiye ediyorum. Çok uzun zaman sonra bu kadar iyi bir süper kahraman oyunu deneyim etmiştim. Almadıysanız kesinlikle bir değerlendirin. Aynı şekilde D L C niteliğinde denebilecek Miles Morales de indirimde. İlk oyunu doyamadıysanız ve yeni mekanikler görmek istiyorsanız da bu oyunu değerlendirebilirsiniz. Horizon oyunları da indirimde. Steam'dekinin aksine burada fiyatları bir nebze daha iyi. Bence en kötü exclusive oyunlar Horizon'lar ama tabii siz bu oyunları sevebilirsiniz, bir göz atın derim. Benim en sevdiğim oyun olan God of War bir indirimde. God of War serisini çok farklı bir boyuta götüren, ki iyi ki de götürmüş, bu oyuna kesinlikle bakın. Devamı olan Ragnarok da tıpkı ilk oyunu gibi iyi. Hatta ilk oyundan da iyi denebilir. Kratos ve oğlu Atreus'un hikayesini daha detaylı ve güzel işleyen oyun, Thor, Odin ve Heimdall gibi bilinen Norse figürlerini iyi işlemesi ile de sizi bu oyuna daha da kaptırabilir. Oynanışı da bir hayli keyifli ve çeşitli olan bu iki oyuna kesinlikle bakın. Nathan Drake'i son oyunu ile getiren ve içinde Lost Legacy oyununu barındıran paket indirimde. Klasik bir hazine avcısı hikayesini deneyim ettiğimiz bu oyunlar Türkçe dublajları ile de sizlere keyifli vakit geçirttirebilecek oyunlar.
Kojima'nın tuhaf kargoculuk oyunu Death Stranding indirimde. Hazır ikinci oyunda gelirken göz atmak isteyebilirsiniz. Sackboy ve Returnal da indirime girmiş. PlayStation'ın bir dönem maskotu denebilecek Sackboy dört yüz otuz dokuz T L. Selena adlı bir astronotu yönettiğimiz ve White Shadow adında gizemli bir sinyali araştırmak için Atropos adlı gezegeni keşfettiğimiz zaman döngüsünün içinde bulunduğumuz roguelike Returnal beş yüz kırk dokuz T L. Sucker Punch'ın bayıla bayıla oynadığım oyunu Ghost of Tsushima indirime girmiş. Japonya'da geçen harika bir samuray deneyimi ve oynanışı arıyorsanız kesinlikle bu oyuna bakın. Ha derseniz ben bu temaları sevmiyorum. Aynısını ben de diyordum. Oyun bana bu sözlerimi bayağı yedirdi. Önce Tsushima adasını, sonra tüm Japonya'yı fethetmek isteyen Moğolları durdurmaya çalıştığımız Jin hikayesini deneyim ediyoruz. Harika katana mekanikleri ile de muhteşem saatler geçirttirecektir oyun. Bizleri ilk oyunun tam yirmi iki yıl sonrasına iki bin otuz altıya götüren Dying Light iki yüzde altmış yedi indirimle üç yüz elli sekiz T L. G T A Trilogy'de indirimde. Bunu almayın diye koydum. Rockstar'ın insanları düdüklemeye çalıştığı bu mobil oyunları almayın bence. Gidin crack mrack oynayın. Eminim paranız da cebinizde kalır. Çok daha iyi olur. Remedy'nin oyunları da indirimde. Çok satan bir gerilim yazarı olan Alan Wake'in eşi Alice'in kayboluşunun ardında yatan gizemi çözmeye çalıştığımız korku gerilim Alan Wake bir altı T L. Serinin on üç yıl sonrasında geçen Alan Wake ve F B I ajanını kontrol ettiğimiz Alan Wake iki Deluxe Edition yüzde elli indirimle altı yüz kırk T L. İlk oyunun düz versiyonu indirime girmemiş. Ben de o yüzden Deluxe Edition'ını listeye ekledim. Jesse Faden'ı kontrol ettiğimiz ve bir takım gizemli olayları çözmeye çalıştığımız Control indirimde. Nesneleri kontrol edebildiğimiz ve yıkılabilir çevresi oynanışı ile sizi içine çekebilir. Oyun dünyasının efsanesi ve hikayeleri ile bilinen mafya oyunları da indirimde. bin dokuz yüz otuzlarda kurgusal bir şehir olan Lost Heaven'da bir taksi şoförü olan Tommy'nin suç dünyasındaki yükselişini deneyim ettiğimiz Mafia bir elli bir T L. İtalyan, Amerikalı bir savaş gazisi olan Vito Scaletta'nın babasının borçlarını ödemek için suç dünyasına girişini, yükselişini ve karmaşık ilişkilerini deneyim ettiğimiz Mafia iki elli T L. Serinin üçüncü oyunu elli T L ve tüm oyunların olduğu bundle paket doksan üç T L. Watch Dogs serisi de indirimde. G T A vari ama hackli olsun diyorsanız Watch Dogs serisinin tüm oyunları indirimde. Ghost Town tarafından geliştirilen ailenizle, arkadaşlarınızla ve sevgilinizle oynayabileceğiniz Overcooked iki indirimde. En iyi korku gerilim oyunlarından olan ve harika bir remake'e sahip olan Dead Space indirimde. İkinci kez reboot yiyen Mortal Kombat serisinin reboot halinin ilk oyunu indirime girmiş. Tüm Fallout oyunları indirime girmiş. Benim aralarından önereceğim iki oyun var. Hikayesi iki bin iki yüz seksen bir yılında geçen nükleer patlamadan tam olarak iki yüz dört yıl sonrasını anlatan New Vegas ve güzel bir oyun olan Fallout dört. Arkadaşınızla, sevgilinizle oynarken çok eğleneceğiniz It Takes Two indirimde. Ayrılığın eşiğine gelmiş çiftin bir masal kitabının içine sıkışmasını ve aradan geçen sürede barışmalarını deneyim ettiğimiz bu oyuna kesinlikle bakın. Babalarını kurtarmak için hayat suyunu aramaya çıkan iki kardeşin duygusal hikayesini deneyim ettiğimiz Brothers Tale of Two Sons indirimde.
Wolfenstein oyunları da indirimde, bir göz atabilirsiniz. İç savaş sırasında yıkılmış bir eve sığınan bir insan grubunu hayatta tutmaya çalıştığımız This War of Mine sadece dört T L. Ana oyunu gibi D L C'leri de indirimde. Oyunun temasını beğendiyseniz çok makul bir fiyata eklentileriyle birlikte satın alabiliyorsunuz. Kökleri PlayStation bire dayanan Worms serisinin en yeni oyunu Worms Rumble fiyatını otuz üç T L'den üç T L'ye düşürmüş. Alışılagelmiş oyun tarzının dışına kendisini taşıyan Worms size eğlenceli saatler geçirtebilir. Last Day of June, Carl ve June adlı iki aşığın trajik hikayesini deneyimlerken farklı tarzda oynanışı ile oynayanını mutlu eder. Görsel tasarımı da harika. Lego Batman'in tüm oyunları indirime girmiş. Lego seviyorsanız, Batman seviyorsanız göz atmayı unutmayın. Ve Batman seviyorsanız asıl oyunlarda indirimde. Rocksteady'nin harika Batman serisi tıpkı her indirim döneminde olduğu gibi indirimde. Bu harika Batman hikayelerini hala daha deneyim etmediyseniz çok şey kaçırıyorsunuz. Alchemist Adventure, Bad Minions tarafından geliştirilen, oyuncuya dört elementi kullanarak iksirler ve bombalar yapmaya olanak sağlayan ve türlü türlü düşmanlarla savaşabildiğiniz Alchemist, sıkıldığınızda çerezlik bir şeyler aradığınızda size güzel vakit geçirtebilir. Dead Cells, Deus Ex ve Slime Rancher iki gibi popüler oyunlarda indirimde. Pilgrims, görselliği ve eğlenceli atmosferiyle dikkat çeken oyun. Bulmacaları ile de oynayan oyunculara keyif veriyor. Görselleri ve müzikleriyle zamanınızı dolduracak Abzû on T L. İlk olarak on dört Mart iki bin on ikide PlayStation üçe çıkan Journey yedi yılın ardından P C'ye çıkış yapmıştı. Müzikleri, görsel tasarımı ve kısa oyun süresiyle çok keyif alacağınız bir oyun. Fiyatı da kırk T L. Parkuru katana kılıçlı aksiyon ile birleştiren Ghost Runner bir indirimde. Destroy All Humans serisi indirimde. İlk oyun kırk dört, ikinci oyun altmış iki T L. Sünger Bob hayranıysanız ve eskiden olan film oyunu tarzı bir şeyler oynamak istiyorsanız Sünger Bob'un oyunu indirimde. Fiyatı da kırk dört T L. Biomutant, Guacamelee ve Tribes of Midgard indirimde. Prey ve Rage iki de indirime girmiş. Aurora adında genç bir kızın gecenin kraliçesi tarafından çalınan güneş, ay ve yıldızları geri getirme çabasını anlatan oyun yetmiş dört T L. Desperados üç indirimde. Ubisoft'un yaptığı çakma Zelda, öyle diyebiliriz kesinlikle, Immortal Fenyx Rising indirimde. Fiyatı da yüz T L. Deathloop indirime girmiş. Bethesda'nın bir farklı bir oyun denemesiydi. İlginizi çekerse bir bakın derim. Sifu Çin'de geçen ve bir dövüş sanatları ustasının çocuğunu kontrol ettiğimiz bir hikayeyi konu alıyor. Ana karakter babasının ölümünden sorumlu olanlardan intikam almak için bir yolculuğa çıkıyor. Oyunun dikkat çeken mekaniklerinden biri ana karakterin her ölümünde bir tılsım sayesinde geri gelmesi ve yaşlanması. Yaşlanma mekaniğini çok iyi kullanan Sifu ilginizi çekebilecek çok iyi bir oyundur. Return to Monkey Island klasik point and click oynanışını modern bir şekilde sunan zekice tasarlanmış bulmacalar ve eğlenceli diyalogları ile dikkat çekiyor. Superhot indirimde.
Fiyatı da yüz altmış T L. Need for Speed Unbound indirime girmiş. Yarış seviyorsanız göz atabilirsiniz. The Long Dark, Hinterland Studio tarafından geliştirilen bir hayatta kalma keşif oyunu. Bir pilot olan Will'i kontrol ettiğimiz ve hayatta kalmak için yiyecek, su, barınak ve sıcaklık gibi temel ihtiyaçları yönettiğimiz bu oyun oynayanına çok güzel vakit geçirttiriyor. Ukraynalı stüdyo tarafından geliştirilen Stalker iki hayli zorlu bir geliştirme sürecinden geçmişti. Stüdyo ekibinden bazı insanları savaşta bile kaybetmişti. Ekibin başına gelmeyen kalmadı. Hatta stüdyolarında yangınlar bile çıktı. Bu tür şeylerden dolayı da oyunu bayağı ertelemek zorunda kaldılar. Çıkış süreci de hayli sancılı geçen oyunu denemek isterseniz oyun şu anda indirimde. Evet, geldik videonun sonuna. Sizler için indirime girmiş alınabilir yüz sekiz tane oyunu listeledim. Umarım yardımcı olabilmişimdir.